Melis Sezen'in heyecanı, Pınar Deniz'in öyküsü, Kerem Bürsin'in İngilizcesi, Cem Yılmaz'ın esprileri. İşte dünden bugüne birbirinden ilginç ödül konuşmaları.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only
Dünyayı kurtaran kadın Pınar Deniz.
Benim bu dünyayı kurtarmam lazım.
Ödülünü elinde tutan Melis Sezen.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Rap yapan Deniz Seki.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok.
Meryem Uzerli ve hayvanları.
Benim içimde bir hayvan var.
Aleyna Tilki ve gözyaşları. Müthiş İngilizcesiyle Kerem Bürsin'i.
Okay.
Ağlatan konuşmasıyla Salih Bademci.
Sonuncusu da kızım. Aslında çok iyi gidiyordum bir saniye.
İşte ödül törenlerinin en ilginç, en absürt, en komik ve en duygusal konuşmaları.
Ciddi bir şey anlatıyorum.
Ödül törenlerinde ünlülerin yaptıkları ödül konuşmaları her zaman medyada gündem olmuştur. İşte o konuşmaların en komik, en ilginç ve en duygusalları. Kerem Bürsin'in son ödül töreninde ödül aldıktan sonra yaptığı yarı Türkçe, yarı İngilizce konuşma gündem oldu. Kerem Bürsin'in ne demek istediği pek anlaşılamadı.
Okay. Okay. Alright. Öncelikle... Okay. Teşekkür ederim.
Pınar Deniz'in geçtiğimiz yıl bir ödül gecesinde yaptığı konuşması da gündem olmuştu. Pınar Deniz oyuncu olmaya izlediği bir filmle karar veriyor ve dünyayı kurtarmak için oyuncu oluyordu.
Bir film izledim. İzlediğim filmde para yüzünden çocukları katlediyorlardı ve ben bundan çok etkilendim. Sabahlara kadar ağladım. Hızımı alamayıp metroda ağlayarak arkadaşıma şunları söyledim. Benim bu dünyayı kurtarmam lazım. İnsanlara yardım etmem ve onlara dokunmam lazım dedim.
Beğenen ve destekleyen de oldu bu konuşmayı, eleştiren de. Dünyayı Kurtaran Adam filminden sahneler açtı birçok kişi Pınar Deniz'in konuşmasının hemen ardına.
Benim bu dünyayı kurtarmam lazım.
Melis Sezen'in ödül aldığı sırada yaptığı ilginç konuşma çok eğlendirmişti herkesi.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
Melis Sezen'in aldığı ödülü elinde tutuşu o dönem esprilerinin ana gündem maddesiydi.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. Artık inmem lazım sanırım.
Ben galiba artık inmeliyim ya şu an.
Çok çılgınca şeyler oluyor gerçekten bu akşam, değil mi?
Evet, bizim de muhtemelen son
Arkadaşlar ben teşekkür ederim. Hakikaten konuşamıyorum.
Olabilir mi? Ben de bir an ondan düşündüm.
Ama çok mutluyum.
Hiçbir şey yapamıyoruz ya.
İyi ki varsınız.
Melis Sezen'in bol bol taklitleri yapıldı, esprilere konu oldu.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an. <laughs> Çok heyecanlıyım, kusura bakmayın lütfen.
Ödül töreninin unutulmaz anları deyince Deniz Seki'yi hatırlatmamak olmaz.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok.
Rapçi Gazapizm'in ödülünü açıklarken onun şarkısını söyledi Deniz Seki. Şarkıyı söyleme tarzı ve dansı hala hafızalarda.
Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok. Bu hayatın heyecanı meycanı yok.
Meryem Uzerli. Onun öyle bir konuşması var ki <laughs> akıllara ziyan. Konuşmanın teması hayvanlar. Ama dostlarımız olan hayvanlar değil, oyuncu olan hayvanlar.
Benim içimde bir hayvan var. Ve senaryoya göre böyle oluyorum bazen. Miau. Bazı senaryolara göre böyle anlatabildiniz mi? Güç geliyor. <laughs> Yani biraz bir köpek gibi oldu ama o da güçlü bir hayvan.
Kendisini hayvana benzeten Meryem Uzerli konuşmasında birlikte rol aldığı tüm oyuncuları da hayvan ilan edince haliyle olay yaratıyor.
Karşımızda güçlü bir hayvan oluyor. Mesela Ozan Güven gibi. <laughs> Annemin yarası da gibi ya da Oktay Kaynarca'yla da oynayabildim. Tarık Ünlüoğlu, Kenan İmirzalıoğlu, Özcan Deniz, yani onlar da hayvanlar pozitif anlamda.
Madem hayvanlardan açıldı konu, Hadise ve atını getirelim ekrana. Ödül gecesinde sahneye fırlayan Cem Yılmaz, törene kovboy şapkasıyla gelen Hadise'nin atını hatırlatıyor ve herkesi kahkahaya boğuyordu.
34 KK 110 plakalı araç.
Şaka değil, değil mi?
Alabilirsek Hadise Hanım'ın atı çıkacak çünkü.
Bayağı ciddi alıp bakmam benim etrafa.
Ha ne üstünden mi atlasın Allah Allah.
Madem Cem Yılmaz'a geldi konu, oradan devam edelim. Cem Yılmaz, ödül gecelerinin aranan konuşmacısı. Ödül aldığı bir gecede o dönemki sevgilisi Defne Samyeli'yi de konuşmaya böyle dahil etti Cem Yılmaz.
Defne ile beraber katıldığımız ödül törenlerinin ikincisi bu veteranlık vurgusu. Kızcağız da çıtır bir sevgili buldum diye düşünürken bu yaşlı 25. yıl ölmek üzere ödül, özel, bak gidiyor, bak verin gibi. Defneciğim, gençliğimize kaldırıyorum bu ödülü.
Cem Yılmaz'ın bir başka ödül töreninde Tarkan'a ödül verirken yaptığı espri de hafızalarda.
Ne kadar büyük bir yıldız olduğunu varın hayal edin. Getir götür işlerini ben yapıyorum.
Ama bazen de tatlı olmuyor her şey. Uras Kaygılaroğlu ödül aldığı sırada sahnede Cem Yılmaz'a yarı şaka yarı ciddi bu uyarıyı yapmış ve bu uyarı gündem olmuştu haliyle.
Zor birkaç gün geçirdik ailece. Hepimiz için zor oldu. Yani o kadar korktum, o kadar üzüldüğüm bir dönem oldu ki günlük hayatımda birçok üzüldüğüm, takıldığım, canımı sıkan, korktuğum şeyler çok anlamsızlaştı. Sonra dün gece sabah ciddi bir şey anlatıyorum. Ciddi bir şey anlatıyorum. Evet tamam lütfen.
Bazen ağlayanlar da oluyor tören konuşmalarında. Aleyna Tilki bunlardan biri. Ödül aldığı gecede böyle ağlamıştı Tilki.
Ne kadar üzülsem ve yorulsam da hep pespembe bir Aleyna Tilki'ydim ekranlarda bugüne kadar. Çünkü beni 14 yaşımda tanıdınız hepiniz. Ama aslında ben hiç çocuk olmadım. O yüzden Aleyna Tilki olmayı o kadar çok sevdim ki. Çocuk olmak istediğimde, pembe giyinmek istediğimde kendime o karakteri yarattım. Ay çok hiç cool değilim şu an. Ağladım, o kadar rock söyledim ya.
Aleyna Tilki'nin gözyaşları her ne kadar izleyeni üzse de neden ağladığına anlam veremeyenler de fazlaydı.
Yavaş yavaş dünyanın her tarafında hissettiğim, hücrelerime kadar hissettiğim o zulmü de. Ama o hissettiğim gerçek mutluluğu da gösterme zamanım geldi. Çünkü beni izleyenleri ve sevenleri ben de çok sevdim. Tüm benliğim ve gerçekliğimle Aleyna'yı soyunuyorum artık ve Aleyna olmaya karar verdim. İçimde hep pembe o çocuk kalacak ama artık ben Aleyna'yım, benim artık.
Gonca Vuslateri'nin uzun yıllar önce rahmetli Atilla Özdemiroğlu'na ödül verirken döktüğü gözyaşları da çok gündem olmuştu.
Gecenin bir yarısı çok bunalımlı bir zamanımda ve oyuncu olarak kendime hiç inanmadığım bir zamanda sana mesaj attığımı biliyorum. Atilla lütfen ben çok zengin bir oyuncu olmadan ölme. Lütfen bunu gör <laughs> çünkü sana bunu göstereceğim diye. Ve sen de bana bekleyeceğim Gonca dedin. Seni çok seviyorum.
Aynı gecede Cem Yılmaz, Gonca Vuslateri'yi tiye alınca ikili uzun süre küs kaldı.
Değerli hayranı olduğum kıymetli büyüklerim, sinema severler, basın mensupları, misafirlerimiz ve Gonca Vuslateri.
Atilla abinin ensesini gördüm. Ve hatırladım, dedim Atilla abi ben bir gün zengin olursam dedim. Oldum. Ve dedim olursam dedim onur ödülü alacaksın dedim. Nitekim o da oldu.
Bir ödül gecesinde Öykü Karayel'in ödül konuşması eşi Can Bonomo'yu çok duygulandırmış ve müzik dünyasının karizmatik ismi böyle ağlamıştı.
Bu meslek hayatında ben birazcık fazla stresli bir insanım. Benim bütün stresimi, kahrımı çeken ve göğsünde yumuşatan sevgili eşime çok teşekkür ederim. Ve hiç başka bir yerde böyle bunu söyleme fırsatım olmadı. Ben meslek hayatıma onunla başladım denebilir. Bir tanesi evde uyuyor. Bunu canım oğlum Roman için alıyorum. Çok teşekkür ederim.
Benzer bir sahne geçen yıl yaşandı. Beren Saat ödül verdiği eşi Kenan Doğulu'yu konuşmasıyla böyle ağlattı.
Çocukken aldığımız müzik dergilerinden çıkan o güneş kolyeyle <laughs> onu göğsümde taşıyarak belki ben bugünün manifestosunu çocukluğumda yapmıştım. Bizi bir araya getiren o sonsuz olasılıklara teşekkür ederim. Ve böyle yaş aldıkça seksileşen yılın ikonuna <laughs> bu ödülü verdiğim için çok mutluyum. Sevgilim.
Seni çok seviyorum. Duygulandım biraz tabii. Normalde duygulanmamayı planlıyordum ama sistemim ona aykırı yani. Duygulanmak üzerine kurguluyum. Hepinize sevgiyle selamlıyorum her şeyden önce.
Duygusal bir ödül konuşmasında sıra. Salih Bademci ödül alırken eşine ve çocuğuna ithafen söylediği cümlelerle hem alkış aldı hem de duygulandırdı.
Eşim İmer Özgün, bademcisiz. <laughs> Gerçekten beni bu kadar tolere ettiğin için, hayatta bana bu kadar destek çıktığın için, öyle ki yani kulüp setinden gözümde 3 metre kirpikler ve kafamda taşlar ve eyelinerlarla geldiğimde hala beni kocanmışım gibi karşıladığın için gerçekten <laughs> inanılmaz bir kadınsın. Çok teşekkür ederim sana. Sen hakikaten zaten tüm mucizelerin başlangıcısın. Tıpkı kızımız gibi. <laughs> Allah Allah. Allah Allah. <laughs> Sonuncusu da kızım.
Aslında çok iyi gidiyordum, bir saniye. No, hayır hayır, şey yapmayın da <laughs> kesmiyorum. Şu anda beni <laughs> ekrandan izliyor. Bu konuşmayı duyacak, ne kadarını anlayacak bilmiyorum. Ama Zeynep Günay bana demişti ki çocuğum olduğunda artık daha farklı bakacaksın oyunculuğa. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Gerçekten daha farklı baktım. Çünkü İklim beni dahil ettiği her oyununda bana aslında oyunculuğun gerçekten çocuk işi olduğunu, o safiyetle, o samimiyetle, o inançla yapılması gerektiğini tekrar tekrar deneyimletti, tekrar tekrar hatırlattı. Bu yüzden ona beni oyunlarına dahil ettiği için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu konuşmayı ileride dinlediğinde bunları anlarsın canım kızım. Hangi kamera çekiyor bilmiyorum ama seni çok seviyorum.
Güldür Güldür ekibinden Özgün Bayraktar'ın ödül gecesinde Kıvanç Tatlıtuğ'u canlı canlı görmesinden sonra duyduğu heyecan konuşmasına böyle yansımıştı.
Ben de ekibe yeni dahil olmuş biri olarak Altın Kelebek ekibine teşekkür ediyorum. Şu ahir ömrümde Kıvanç Tatlıtuğ'u yakından görmek nasip oldu. İnşallah o da beni görmüştür.